Allah'ım yarabbim, yine ısırmış sıçmış bizi ya. Arkadaşlar dışkısını bırakmış bizi, şuna bak ya. Yemin ederim dışkıyız ya. Arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım ya. Yemin ederim kendimi hiç bu kadar rezil hissetmemiştim arkadaşlar. Ben oynamıyorum ya, ben bir şey yapmak istemiyorum ya. Merhaba arkadaşlar, bir yerlere geldik. Oğlum ne yapıyorlar? Ne dans ediyorsun kızım? <laughs> Dur bir dakika oğlum oğlum. Bu ne lan? Mahsur kaldık, hemen etmemiz bir yolunu bulmalıyız. Ee, nerede mahsur kaldım oğlum? Adam ada çok güzel gözüküyordu. Yolu geçerken dikkat. Allah Allah, ama biz biliyoruz arkadaşlar. Tamam tamam, bir yere git ya. Arkadaşlar yol geçerken dikkatli ol demiş. Biz zaten yolu nasıl geçeceğimizi biliyoruz ki. Bir sağa bakacağız, bir sola bakacağız. Hadi zıplayacağız sonra arkadaşlar, işte bu kadar kolay.
Aman aman, nereye geldin?
Kıza niye bir şey olmadı? Arkadaşlar kıza niye bir şey olmadı ya? Aha oğlum geçmişiz ya lan. Oğlum ben size söyledim arkadaşlar.
Bu nedir lan?
Arkadaşlar araba çarpsa bile geçiyorsunuz. Ben size söyledim. <laughs> Bir dakika, buradan böyle hop hop, buradan da böyle oh checkpoint aldık, tamam. Ne diyorsun sen? Arkadaşım sen sus bir ya. Diğer tarafa geçmek için aydınlanma direğine tırman. Tamam kanka, tamam tamam. Kanka skip. Hadi hop hop hop, evet aydınlanma direğine tırman tırman tırmandık. Şimdi buralardan zıplayacağız arkadaşlar. Oha oha oy. Arkadaşlar ben hayatımda bu kadar kötü ölmemiştim lan. Oğlum ben hayatımda bu kadar kötü ölmemiştim lan. Yemin ederim var ya çok kötüydü arkadaşlar oğlum. Belim belim her tarafım ağrıyor. Aha burada Roblox para varmış lan. Yani Roblox para derken Roblox bileti varmış. Aha uyuyor. Ne diyor? Erişim. O uyurken giriş kartını gardiyandan çal. Tamam sonra kapıyı aç. Bu kadar da anlatma arkadaşım ya. Tamam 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 tamam. Hey, hey. Arkadaşlar şimdi onu çalmamız lazım. Ay çaldık mı? Oğlum bu kadar basit miymiş lan? Ben bu kadar basit olduğunu biliyordum. Ay kapıyı ben açtım, herkes girdi şimdi arkadaşlar ya. Aha, oğlum yemin ederim akıyor zannettim. Gidiyor zannettim lan arkadaşlar. Vallahi akıyor zannettim. Bir dakika şuradan. Oğlum çıkamıyoruz. Aha, aha kapı açıldı. Aha vallahi var ya kamera mı gördü lan beni? Ne oldu? Oğlum benim fotoğraflarımı çekiyor. Kim çekiyor? Aha tamam tamam kanka geç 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 tamam kanka tamam tamam ben bunları geçerim hadi. Hop Allah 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 çok yakınmış. Allah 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 Allah. Arkadaşlar buna beni çok yakınmış oğlum, bir elektrikler çok kötü çarpıyor. <laughs> Yemin ederim var ya pişti pişti popom pişti arkadaşlar, vallahi popom pişti. Allah Allah Allah, şunların çirkinliğine bak. Bunlar ne lan? Arkadaşlar alamıyoruz ki. Aha vallahi aldık lan oğlum, zorla zorla aldık. Aha oradan da geçiş varmış. Neyse bir dakika oraya geçeriz. Şuradan büyük ihtimalle gideceğiz. Allah Allah Allah. Oğlum kafamı çıkarsam geberirim kesin. Yok yok çıkartmıyorum. Şuradan geç hop tamam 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 hop. Hadi geç. Hop tamam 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 hop geç. Geçsene lan. Aha geçmiş lan. Oğlum söylesene. Aha. Anahtarları topla tamam kanka tamam toplayacağım. Sonra havalandırmayı açacağım tamam kanka. Oğlum bu ne lan böyle bir şey. Valla zor ama arkadaşlar. Aha bir dakika şuradan şunu alalım. Şuradan hop tamam tamam. Şu bileti alalım arkadaşlar. Eee. Aa, hmm. Buradan toplayacağız lan. Ha. Arkadaşlar harbiden delay delay ya. Oğlum şu tipime bak lan. Yemin ederim sucuk oldum artık, sucuk oldum arkadaşlar, sucuk sucuk sucuk. Marketten aldığım sucuk oldum, yeter artık ya. Yemin ederim beni ağlamayayım da kim ağlasın arkadaşlar ya. Hop tamam iyi. Hop tamam buraya da zıpladığımız iyi oldu arkadaşlar, buraya da zıpladık. Çok güzel çok güzel. Aha anahtarı aldık. Bir tane mi? Bir tane mi varmış? Oğlum bunun için mi uğraştırdın beni? Vallahi var ya. Aha osurduk vallahi osurduk. Oh, kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Aha kapıyı açtık, venti açtık, gidiyoruz hadi bakalım. Hop bismillah ya.
Arkadaşlar çok midem bozulmuş. Herhalde fasulye yedim ondan dolayı arkadaşlar. Annem fasulye yapmıştı akşam ya. Oğlum bu ne lan? Oğlum göz var lan orada. Allah'ım çok korkunç. Çok korkunç. İnşallah bir şey yapmıyordur lan. Allah. Arkadaşlar bu tarafa doğru geliyor bu. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar bakıyor. O tarafa bakıyor bu. Hadi kaçak. Vallahi o tarafa bak. Bu ne lan? Oğlum çok değişik lan. Vallahi bu tarafa doğru bakıyordu arkadaşlar. Ben çok korktum. Oh. Hala bakıyor ya. Hala bak. Arkadaşlar hala bakıyor yemin ederim. Abi dur be. Sen sen bakarken oğlum biri bana bakarken oynayamam lan ben. Arkadaşlar biri bana bakarken oynayamıyorum ya. Allah bak yemin ederim yine oynayamıyorum. Bir bakma arkadaşım ne olur bakma, utanıyorum çekiniyorum lan. Vallahi utanıyorum çekiniyorum bakma. Oğlum yandı yandı her tarafım yandı bak sucuk oldum ya. Aha, tamam. Oğlum bu ne lan? Ha, tamam tamam geçtik. Hop buraya da geçecek. Hop. Oğlum yanma yanma yanma. Neyse ki checkpoint'imiz var arkadaşlar ya. Tamam checkpoint'imiz olduğu için geçeriz buraları. Oğlum o ne? O beyaz şey ne? Aha kenara değmeyeceğiz. Hop tamam buradan da checkpoint aldık. Oğlum bu ne lan, gözlere benziyor arkadaşlar, çöp mü göz mü? Uf. Yemin ederim burası çok iğrençmiş lan, midem bulandı benim lan. Vallahi hem midem bozuktu zaten, midem de bulanmaya başladı. İkisi birlikte bir daha neyse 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 bir daha olursa söylerim arkadaşlar. Şimdi söylersem çok çok rezil olurum, kendim utanırım arkadaşlar. Evet evet. Evet buradan da geçtik. Hadi oğlum güzel gidiyoruz ha. Biz de bir şeyler biliyoruz vallahi ha. Hop hop oğlum bu ne lan? Oh, bu kadar karışık yerden bu kadar hızlı çıkmak, oh ne bileyim yani. Bu da James Bond'luk arkadaşlar. Hop tamam. Hop. Evet buna değersek Allah kesin öleceğiz. Demedik demedik hop tamam tamam hop tamam. Evet çok güzel. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Buraları da geçtik. Şimdi buradan aşağı zıplayacağız. Allah dur. Oh. Oh. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yemin ederim osurmanın faydaları arkadaşlar. Bu ne lan?
Masa satın almak ister misin?
Oğlum. Allah'ım yarabbim uzaylı lan bu. Oğlum masa neymiş? Oh, bak masanın ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ben alsam mı almasam mı ya? Sonra sonra arkadaşım. Sonra arkadaşım.
Masa satın almak ister misin?
Arkadaşım bak bana. Maza ne ya? Maza ne? Alsak mı almasak mı? Ya kardeşim parayla mı satıyorsun ya? Uzaydan gelmişsin hala parayla satıyorsun ya. Oğlum bu ne lan? Buralarda bir şey var. Aa tamam oradan gideceğiz. Oradan gideceğiz arkadaşlar. Oradan gidelim. Başka? Oğlum tabela başka. Başka tabela vermiyor. Oğlum sen beni mi kandırıyorsun lan? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Yemin ederim var ya. Allah Allah. Adama bak beni kandırıyor ya. Aha, aha orada bir yer var. Tamam tamam tabela varmış arkadaşlar. Vallahi tabelalara güveniyoruz da kesin bizi kötü kötü yerlere götürüyor ya. Arkadaşlar şimdi biz bir yere geldik. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Aha aha kargo şirketine. Allah Allah. Bismillah. Ya Rabbi. Ya Resulallah. Ya Resulallah. Allah Allah. Oğlum gelme. Ne oldu gelme bir dakika abdest alacaktım ben sana gelmeden önce. Bu seviye Rainbow'dan esinlendi. Allah'ım ya Rabbim. Allah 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 oğlum ne kadar hızlı. Oğlum geliyor. Vallahi şurada ayağım bir kaysa da düşsen lan. Oğlum şurada ayağın kaysın da düşsün lan. Allah ne olur ne olur ne olur ne olur düş ne olur düş ne olur düş ne olur düş. Allah'ım ne olur arkama bakamıyorum. Vallahi bakamıyorum geliyor herhalde. Allah'ım Allah'ım. Aha aha yemin ederim öldü lan. <laughs> Uyudu vallahi uyudu arkadaşlar gördünüz değil mi? Oğlum, oğlum bu ne lan? Yemin ederim var ya ben zeka küpüyüm ha. Oğlum çok güzel kurtuldum. Vallahi çok güzel kurtuldum ha. İyi iyi arkadaşlar. Vallahi var ya ben tam bir zeka küpüyüm ya. Aha burada bir şeyler var, tornavida alamıyorsun. Ee buradan aa buraya çıkıyormuşsun. Tamam arkadaşlar buradan da kurtulduk. Bir dakika uyuyorum hala, kaçmış. Kaçmış arkadaşlar uyumuyor hala. Neyse neyse çok iyi kurtulduk lan. Oğlum Arap diyeler var. Oğlum bak osurup osurup duruyoruz ya. Tamam sen sus kanka ya bir yürü git ya. Tamam tamam ha tıklarım kanka ben kör değilim lan. Aa tamam rokete gideceğiz Allah'ım bak korkutma beni ha. Rokete makete ne hayırdır? Hayırdır ben rokete mi göndereceğim? Oha oha o.
Arkadaşım bu kadar acımasız olmayın lan. Oğlum bu kadar acımasız olmayın lan. Zaten bir deri bir kemiğim küçücük bir şeyim lan ben. Aha burayı da geçtik. Şu Robux'u alak. Şu evet bu Roblox parasını aldık. Şimdi kutuya atla. Aha bastık. Valla orada da bir şeyler var ama arkadaşım. Aha hop. Tamam tamam ölmeden gidelim. Oh oh tamam tamam buradan evet buraya geldiğimiz yeterli arkadaşlar. Şimdi şuradan hızlı hızlı gidiyoruz. Hop hop hop. Buralar bizi söker mi arkadaşlar? Oğlum tırmanıyoruz mu? Yok tırmanmıyoruz oğlum. Ne benim o da yanlış yanlış yerlere yönlendiriyorsun ya. Ha, hop hop hop. Herkesin aksine ben tırmanmadan gittim ve geçtim arkadaşlar. Hepsi orada ölüyor. Sesleri geliyor. Ve ve. Bu ne? Aha, roket. Vallahi roketi bulduk lan. Oğlum harbi bulduk. Arkadaşlar bizi inşallah uzaya göndermez. Vallahi var ya biz uzaylıları uzaya göndeririz inşallah. Onlar bizi göndermez biz göndeririz. Aha, düşüyoruz lan. Ha, tamam tamam. Bu hakkında yardımcı olur mu? Yok yok bana hiçbir şey yardımcı olmaz. Aha geldik vallahi. Aha, oğlum biz bindik lan. Dur dur dur. Uzaylılar. Arkadaşlar uzaylılar gitmesi lazım. Arkadaşlar başımıza gelene bak. Yemin ederim ben bunu beklemiyordum ya. Geldiğimiz yere bak arkadaşlar. Vallahi uzaya geldik ya. Allah'ım yarabbim uzaya geldik. Şuna bak oğlum uçuyoruz lan. Arkadaşlar şuna bak yemin ederim zıplayınca uçuyoruz artık ha. Allah belanızı vermesin beni nelerle uğraştırdınız ya. Yemin ederim artık yeter beni nelerle oğlum çıkamıyoruz lan. Ha, tamam tamam çıktık. Şuraya zıpla. Evet evet bari ikişer ikişer atlayak. Oh tamam tamam çıktık arkadaşlar. İyi bari ikişer ikişer atlıyoruz. Oğlum şunları almadan da yapamıyoruz ki. Ama burada çok yavaş ilerliyoruz ya. Ay, aydayız arkadaşlar evet aydayız. Ha hızlı tamam tamam. Arkadaşlar burada hızlı yine Allah. Ayda gaz çıkıyor muymuş lan? Arkadaşlar özür dilerim ben ayda gaz maz çıkmıyor zannediyordum lan. Vallahi ayda. Oh ne oldu? Bir dakika bir dakika tamam oğlum hızlıyız da. Oh oh çok güzel lan. Oğlum eğlenceli lan. Oğlum vallahi var ya bak yine yaptık ya. Allah dur bekle. Oğlum beklesene lan yemin ederim var ya burada ayda aşağı düşersek ben çok kötü olurum. Aha. Vallahi kaldık zannettim ha. Aha, orada bir şey var onu almadan gitmem bir dakika kanka bir dakika bir dakika. Aldık vallahi aldık arkadaşlar. Ben alamıyorum zannettim aldık. Hop buradan. Oğlum zıplamadı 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 kanka zıplamadı. Kardeşim gel de kızma beni nerelere getirdi ya. Gel de kızma gel bir tane başı getirdi ya. Bari checkpoint alsaydık ya. Allah Allah beni sinir ediyorsunuz. Vallahi beni sinir ediyorsunuz arkadaşım ya. Vallahi çok sinir oldum şu an sana ya. Yemin ederim var ya. Arkadaşlar çok da güzel gidiyorduk. Vallahi toplamıştık da hepsini ya. Ne kadar güzel gidiyorduk arkadaşlar. Burada yirmi beş tane topla diyor bize sadece altı tane var. Vallahi beni biraz işkellendirmiyor değil bu durum. Ha vallahi yine var ya James Bond olduk yine güçlendik arkadaşlar. Hop hop Recep İvedik gibiyiz arkadaşlar. Şimdi yenemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Hop bir dakika yavaşla hop zıpla. Evet evet hızlı gidiyoruz hızlı gidiyoruz. Buradan niye hala hızlı gidemiyoruz? Oh tamam tamam. Tamam arkadaşlar şimdi şuradan zıplayacağız. Hop zıpla. Evet arkadaşlar buradan da zıpladık güzel oldu. Şimdi şuradan şuraya hop zıpla. Bir dakika şunu almamız lazım. Aldık mı? Aldık. Vallahi aldık ha. Heh, tamam tamam buradan da güzel zıpladık. Oğlum benim hızlı hızlı çok hızlı gitmem lazım. Bir dakika bir dakika bir dakika çok yavaş gidiyoruz sanki. Hop tamam tamam. Aha checkpoint'e geldik. Ne oldu lan? Checkpoint'e de geldik. Hop zıpla. Arkadaşlar bunlar bizi zıplatıyor mu? Keşke zıplatsaydı arkadaşlar. Buradan hızlı hızlı giderdik. İyi lan az kalmış lan. Vallahi az kalmış ha. İyi iyi. İyi gidiyoruz şimdi. Bir dakika bekleyin. Oğlum bak çok yavaş yürüyoruz ama ya. Aha buradan buraya tam karşıya zıplasın çok güzel olur. Evet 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 evet. İyi ki oğlum zıplaması hızlı olduğu için bari biraz daha güzel. Arkadaşlar şuradan şuraya zıplar kesin. Tamam zıpladı arkadaşlar. Oğlum bir de gazım çıkmasa çok daha güzel olacak. Size rezil oluyorum ama arkadaşlar dur oraya çıksaydık iyiydi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani biraz katlanacaksınız bana. O kadar korkutucu korkutucu arkadaşların korkutucu korkutucu ben. O kadar korkutucu korkutucu canavarların osuruklarını duydunuz. Hiçbir şey demediniz. Artık bana da demeyin bir zahmet arkadaşlar. Hop hop.
Her, her gün her, herkes her gün kuru fasulye yiyebilir yani, ne yapalım? Herkes annesi yapabilir arkadaşlar, ne yapalım yani? Hop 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 hop. Buradan buraya zıpladık arkadaşlar. Evet ya, karşıda kaleye benziyormuş ha. Vallahi var ya, karşıda kaleye benziyor. Bir dakika. Karşıdan kaleye. Oha, buralar çok değişikmiş lan. Arkadaşlar buralardan geçmemiz gerekiyormuş. Aa, vallahi var ya biz yandık şimdi. Aa iyi iyi, iyi geçiyoruz. En azından iyi geçiyoruz da her seferinde. Arkadaşım her seferinde o sesi çıkartmazsan çok daha mutlu olacağım. Yemin ederim Allah vallahi utanıyorum ya. Yemin ederim artık utanıyorum. İyi iyi buradan çıkabiliyormuşuz arkadaşlar. İyi başka bir yere gitmiyoruz. Bitti lan. Neyse bitti arkadaşlar. Bitirdik burayı da. Ama zıplasak mı? Zıplayak oğlum, biraz hızlandırak ya. Yemin ederim bana böyle yürüye yürüye hayatta gidemeyiz biz oraya. Ha, tamam tamam geldik arkadaşlar. Aa, bir yerin içine giriyoruz. Vallahi kesin uzaylıların içine giriyoruz. Arkadaşlar uzaylıların mekanı da böyle dalınmaz ya. Vallahi var ya uzaylıların mekanı da böyle dalınmaz ya. Ben bir daha konuşmayacağım ya. Vallahi bir daha konuşmayacağım. Nereye gidiyorsam. E nereye gideceğiz kardeşim ya? Allah'ım yeni mi atladık? Bir dakika. Kanka onu alamadım ben. Arkadaşım ben onu almak istiyordum, alamadım. Şu an bana yaptığınız ayıp. Harbiden ayıp arkadaşlar. İyi bunu da geçtik, bunu da geçtik. Aa bunu da geçtik arkadaşlar. Evet çok güzel gidiyoruz, yemin ederim var ya. Oğlum Mario benim en sevdiğim şey diyorum ben size. Burayı her türlü geçerim. Ama orada vallahi atlanmıyordu. Ne onun üstüne atlanıyordu ne onun üstüne. Aha geldik bir yere, bir dakika düzeldik düzeldik arkadaşlar. Hop. Allah o ne lan? Oğlum o ne lan? Oğlum gülüyor gülüyor ne lan? Oğlum. Allah bana doğru geliyor zannettim, yemin ederim var ya. Devamlı bana doğru gelecek zannettim. Ne kadar korktum lan. Oğlum gülüyor gülüyor sinirleniyor, bir de değişik bir tipi var. Git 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 git. Git kardeşim, benden uzak Allah'a yakın lan. Vallahi benden uzak Allah'a yakın, öleceğiz. Bak öleceğiz, öleceğimizi hissettim. Allah ya Resulallah. Ben ne dedim? Öleceğimizi hissettim dedim arkadaşlar. Gerçekten de hissetmiştim. Geliyor bak yine geliyor. Yürü git lan. Allah Allah. Bir de gülerek poz moz veriyor ya. Yemin ederim hem sinir bozucusun hem başka bir şey, ne olduğunu anlamadım ya. Kara çocuk gel lan. Kardeşim nasılsın? Oğlum bak bugün herkes niye osuruyor lan? Arkadaşım bugün herkes niye osuruyor?
Oğlum kuru fasulye yedim.
Oğlum bugün herkes mi kuru fasulye yedi? Ya.
Oğlum ben ne yapayım, annem yapmış ya.
Oğlum Allah belanı vermesin, tamam yürü git gelme ya. Orada dur bekle, bir, bir el sonra gel arkadaşım, tamam mı? Bak geliyor, hala geliyor. Kanka ne yapıyorsun, gelme ya. Arkadaşlar buradan buraya geçebilir miyiz sizce? Sizce geçebilir miyiz? Sizce? Allah vallahi yanıyorduk. Ha, gelmiş yine gelmiş. Yemin ederim var ya ben gelmesin diye hızlı hızlı uğraştım, gelmiş ya. Allah belanı vermesin, yürü git. Bak yine gelecek ya, peşimden geliyor vallahi. Dünyada ne kadar güzelmiş güneşin yanında. Aha kanka bir dur da bir checkpoint alaydık ya. Öyle bir son bir uzay yaparız. Aha. Uzay hapishanesine mi kilitlendik? Aha biri geldi.
Hey, seni kırıyorum.
Ne ki ne duruyor lan? Tamam arkadaşım skip skip.
mister Alien.
Tamam araya elli bir, tamam bayağı çıldırdı ve çalışanların yemek istiyor, Allah belanı vermesin ya. Bak birileri yem Allah. Arkadaşlar ya. Uf, buraya ne yaptınız ya? Allah aşkına buraya ne yaptınız arkadaşlar? Şurada abdest alayım ben, tuvaletimi yapamadım ama sıkışa sıkışa biraz abdest alayım arkadaşlar. Oh, abdestimi aldım valla. Dur bakalım şimdi gidelim arkadaşlar. Hiç kimse kimseyi yiyemez arkadaşlar. Ben abdestim Allah. Artık ben abdestimi aldığıma göre kimse kimseyi yiyemez. O, aa, buradan böyle gidiliyormuş ya lan. Vallahi ben daha yeni girdim. Buradan böyle oğlum bir şeyler geliyor. Vallahi var ya bir şey geliyor. Checkpoint aldık, neyse iyi oldu. Checkpoint aldığımıza göre bir sıkıntı. Vallahi bunun olacağını bilmiyordum. Arkadaşlar bunun olacağını bilmiyordum ben. Peki arkadaşlar niye? Aa gidilmiyormuş ya oğlum. Sola söylesenize ya. Ben de sola gitmeye çalışıyorum vallahi. Aa burada bir şey var. Aa tamam tamam. Burada bu var diyor arkadaşlar. Bunu al diyor. Aa burada tuvalet normalmiş lan. Bir dakika bir tuvalete gideyim. Oh, oh.
Tamam arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan da ellerimizi yıkayalım, bir abdest alalım. Oh tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, hepsini yaptık vallahi var ya. Oh. Ee burada bir şeyler yok. Arkadaşlar bunları yapanlar kafir lan. Oğlum gerçekten kafir misiniz lan? Bu ne lan? Biraz insan düşünün lan. Vallahi biraz insan düşünün lan. Çok zor oğlum ya. Çok zor ya. Neyse neyse tamam bitti. Oğlum biz her türlü geçeriz her yeri. Aha burada bir şey varmış lan. Yemin ederim buradan. Aa burayı açtık, çok güzel geçtik lan burayı. Kolaymış ha. Her iki taraftaki bu iki butona bas. Hmm, uğraştıracaksın yani arkadaşım. Tamam tamam, her iki taraftaki iki butona basacağız arkadaşlar. Oğlum orada lazerler varmış lan. Neyse neyse. Aha buraya basmamız mı gerekiyor? Kesin basmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu yeşillerin üstü, bunların üstüne zıplayamayız ki. Ben bakıyorum da. Aha zıplayabiliyormuşuz. İyi oğlum, iyi iyi lan. Ben boşluk zannettim de zıplayamıyor zannettim. Tamam buna bastık. Güzel oldu. Buna bastığımız güzel oldu. Çık git yanımdan lan. Allah Allah. Vallahi var ya sinirlendirdin beni artık ya. Çık git. Peşimden gelip gelip duruyor. Şimdi bu tarafa gelecek ya. Oo, bir dakika, bizim boyumuz kısa, bundan geçemiyoruz. Tamam tamam geçemiyormuşuz arkadaşlar. Öyle akıllılık etmeye çalışma. Vallahi geçemiyormuşuz ha. Hop tamam buraya da geçtik. Şunu açsak yeter. Aha. Aha oğlum direkt nasıl buraya gittim? Bitti mi lan? Arkadaşlar. Arkadaşım ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Oğlum bir yere gidiyoruz. Vallahi var ya oğlum. Nereye geldik ya? Oğlum bak şuradan bir şey gözüküyor. Allah'ım yarabbim şuna bak. Yemin ederim korkutucu. Saldırmıyor değil mi? İyi lan oğlum saldırmıyormuş. Allah'ım ama ne kadar korkutucu ya. Pislik pislik. Allah Allah Allah. Allah'ım çok kötü oldu. Aha. Aha. Arkadaşlar bir de beni osurdu mu? Arkadaşlar. Allah belasını versin. Biz neyi izledik lan? Yemin ederim biz neyi izledik? Oğlum bu dünyada herkes fasulye yemiş arkadaşlar. Herkesin annesi fasulye yapmış ya. Allah belasını versin, yeter artık ya. Şundan hızlı hızlı gidelim artık ya. Yemin ederim milletin midesine içeri girmekten de bıktım artık ya. Oğlum inşallah bak inşallah bizi de Bizi de osturarak şey yapmaz arkadaşlar, çıkartmaz midesinden ya. Yemin ederim öyle bir şey olmadan çıkmamız lazım arkadaşım. Vallahi bak bak oğlum bak tuvalete gelmeden bu adamın. Arkadaşlar bu uzaylının tuvaleti gelmeden buradan çıkmamız lazım. Her an her an bizi vallahi dışkı niyetine çıkartabilir arkadaşlar tuvalette. Her an çıkartabilir, her an her şey olabilir arkadaşlar. Oğlum kalbi patlar matlar vallahi var ya şurada altıma ederim ha. Her tarafım kan olursa ben çok korkarım arkadaşlar. Aha şimdi şimdi bir dakika geldik vallahi geldik. Aha işte bu. İşte bu arkadaşlar nereye geldik? Aha iskelet miskelet en sevmediğim şeyler yine. Neyse arkadaşlar şuradan şunu alak. Bir dakika nasıl gideceğiz oğlum, buralar birbirine yakın da gözükmüyor lan. Allah oğlum nasıl? Arkadaşlar bak bak benim canımı sıkmayın bak. Ya sadece şunu almam yeter ya. Kanka şunu almam yeterli ya. Buradan oraya nasıl atlayayım oğlum ben ya? Aa, vallahi atladık. Oğlum yanmadık da çok güzel oldu. Bir dakika oradan oraya gidiş var mı? Yok ki. Ben bir daha buradan ineceğim he. Oo ne kadar uğraştırıcı ya. Buradan in o tarafa git, oradan zıpla, buradan gel. Allah Allah. Neyse neyse buraya yine iyidir. Hop tamam aldık arkadaşlar. Şimdi karşıya mı zıplıyoruz? Vallahi karşıya zıplıyoruz. Oradan şu kemiğe zıplıyoruz arkadaşlar. Bu kemikten şu kemiğe. Hop hop tamam tamam çıktık. Oh güzel güzel hızlı gidiyoruz hala ha. Bir şey kaybetmedik arkadaşlar. Hala burası neresi? Allah. Allah'ım yarabbim. Neresi? Allah'ım yarabbim yine ısırmış sıçmış bizi ya. Arkadaşlar dışkısını bırakmış bizi, şuna bak ya. Yemin ederim dışkıyız ya.
Arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Yemin ederim kendimi hiç bu kadar rezil hissetmemiştim arkadaşlar. Ben oynamıyorum ya, ben bir şey yapmak istemiyorum ya. Evet, saklandığımız yere ulaştık. Aferin sana, aferin kardeşim. Ya yürü git, yürü git. Hala daha fazla oyun oynamak istiyor mu diyor. Yürü git ya. Allah Allah, canımı sıktı yemin ederim var ya ya. Bir dakika, jump pad, speed pad. Arkadaşlar. Of Allah'ım. Oğlum giremedik lan. Bir dakika ya, bir dakika bir dakika. Allah sana. Giremedik yine. Neyse. Aha üstüne çıktık lan uzaylının. Öf, öf, çok kötü çok kötü çok kötü arkadaşlar, çok kötü kokuyor lan bu. Arkadaşlar öf öf, Allah belanı vermesin senin arkadaşlar, benim hemen gitmem lazım. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah belanı vermesin seni ya.